Palme Yayınları'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı on ikinci sınıflar kimya dersi birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması ikinci senaryonun soru çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıdaki redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısını bulunuz. Redoks tepkimeleri denkleştirilirken öncelikle reaksiyonu oluşturan her bir elementin yükseltgenme basamağı bulunur. Yalnız başına bulunan elementlerin yükseltgenme basamağı sıfır. Hidrojen tek metalle bileşik oluşturmuşsa eksi bir, diğerlerinin tamamında artı bir. Oksijen peroksit ise eksi bir, e, flor ise florla bileşik yapmışsa artı iki, diğerlerinin tamamında eksi iki. Toplamı sıfıra eşit olacak. üç oksijen var eksi altı, bir hidrojen var artı bir. O zaman burada azot artı beş değerlikli olur. Ee, burada ise arkadaşlar bakırın artı iki değerlik aldığını şuradaki nitrat kökünün eksi bir değerlik almasından çıkartacaksınız. Nitrat kökü kök olarak eksi bir değerliklidir. Onun için de toplam sıfıra eşit olacağı için nitratı eksi bir aldım. O zaman bakır artı iki almak zorunda. Oksijen eksi iki, altı tane oksijen var. Eksi on iki, bir tane bakır var. O zaman buradaki azot artı beştir. Nitrat köklerinde her zaman azot artı beş, oksijen eksi ikidir zaten. Oksijen yine eksi iki, azot artı iki oldu. Oksijen yine eksi iki, hidrojen artı bir oldu arkadaşlar. Değerli değişen elementlerden yarı reaksiyonlar yazılır. Bakır sıfırdan bakır artı ikiye gitti. Dolayısıyla iki elektron verir. Elektron verdiği için yükseltgenme yarı reaksiyonunu oluşturur. Nitrik asitteki azot artı beşten azot monoksitteki azot artı ikiye gitti. Bunun için üç tane elektron alır. Elektron aldığı için de indirgenme yarı reaksiyonunu oluşturur. Yükseltgenme ve indirgenme yarı reaksiyonlarındaki elektron sayıları eşitlenir. Bunu üç ile, bunu iki ile çarptık. Katsayısı üç, katsayısı üç, altı elektron, altı elektron, katsayı iki, katsayı iki oldu. Daha sonra oluşan bu katsayılar asıl reaksiyona aktarılır. Bakır sıfırın katsayısı üç, bakır artı iki içeren bileşiğin katsayısı üç, e, azot artı beş içeren bileşiğin katsayısı iki, azot artı iki içeren bileşiğin katsayısı iki. Katsayılar aktarıldıktan sonra önce metaller, sonra ametaller, hidrojen, oksijen sırası ile reaksiyon denkleştirilir. üç tane bakır var, üç tane bakır var, bakırlar eşit. Şimdi ametallere geçtim. üç kere iki altı azot var, iki de burada var, sekiz azot. Ama burada iki azot var. sekiz olması için o zaman buradaki katsayıyı değiştirmem gerekiyor. Azotları da bu şekilde eşitlemiş oldum. Geriye hidrojen ve oksijenler kaldı. Hidrojene bakıyorum. sekiz hidrojen burada var. sekiz olması için katsayısının dört olması gerekiyor. E, hidrojenler de şimdi oksijenlere baktım. yirmi dört oksijen burada var. E, altı kere üç on sekiz oksijen burada. yirmi, yirmi dört oksijen yaptı. Reaksiyonumuz denkleşmiş oldu. En küçük tam sayı dediği için bir de kontrol ettim. üç sekiz en küçük tam sayı halinde denkleşmiş oldu arkadaşlar.
İkinci sorumuzda aşağıda bazı metal iyonlarının standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Şekildeki cam kaplarda bulunan çözeltiler üzerine X, Y ve Z metal levhaları daldırıldığında tüm çözeltilerdeki katyon derişimleri azalmakta ve levhalarda aşınma olmaktadır. Buna göre çinko, bakır, gümüş, nikel, demir metallerinden X ve Y, X, Y ve Z levhaları olarak kullanılabilecekleri yazınız. Öncelikle indirgenme pil potansiyelleri metallerin verildiği için indirgenme pil potansiyeli küçük olan metal aktiftir. Bu metallerin bir aktifliklerini sıralayalım arkadaşlar biz. O zaman çinko en aktif metalimiz olacak burada. Çinko bizim en aktif metalimizdir. Aktiflikleri sıralıyorum şu anda. Burada sıkıntı olacak, şuraya yazayım. Çinko en aktif metalimizdir. Eksi sıfır virgül kırk dört ile demir geldi daha sonra. Eksi sıfır virgül yirmi beş ile daha sonra nikel geldi. Artı sıfır virgül otuz dört ile bakır geldi ve artı seksen ile gümüş geldi. İndirgenme potansiyeli küçük olan aktiftir ve aktif olan metal de pasif olan metalin katyonunu çözelti ortamından uzaklaştırır. Şimdi bir numaralı kabımızda ne var arkadaşlar? Gümüş artı bir iyonları var. iki numaralı kabımızda bakır artı iki iyonları var. üç numaralı kabımızda da nikel artı iki iyonları var. Eğer ben gümüş artı bir iyonlarına daldırdığım X levhası bununla tepkimeye giriyor ise daldırdığım X levhası gümüşten daha aktif olacak. O zaman X bütün metaller olabilir. Çinko, demir, nikel veya bakır olabilir. Çünkü hepsi gümüşten aktiftir. Geçtik ikinci kabımıza, bakır metali, Y metali, Y levhası bakır artı iki iyonlarıyla reaksiyona girdiğine göre bakırdan daha aktif olacak. O zaman çinko olabilir, demir olabilir, nikel olabilir, gümüş olamaz. Z levhasında ise nikel artı iki iyonlarıyla reaksiyona girecek. O zaman çinko nikelden aktif olduğu için reaksiyona girer. Demir nikelden aktif olduğu için reaksiyona girer. Üçüncü soruda aşağıdaki şekilde gösterilen elektrokimyasal pil ile ilgili soruları cevaplandırınız. Anot ve katot yarı hücrelerini yazınız. Şimdi elektrokimyasal pilimize bakarsanız arkadaşlar, elektrot olarak aynı elektrot, çözelti olarak aynı çözelti kullanılmış. Elektrotu çözeltisi aynı maddelerden oluşan bu pillere derişim pilleri denir. Ve derişim pillerinde derişimi az olan kap anot kabıdır. Yani bizim B kabımız anot kabı, A kabımız katot kabıdır. Dolayısıyla B kabında ne olacaktır arkadaşlar? E, gümüş elektrot, gümüş artı bir iyonlarına dönüşürken bir elektron verecektir. A kabında ise katot kabı olduğu için çözelti ortamında bulunan gümüş artı bir iyonları elektronları kullanarak gümüş katısına dönüşecektir. Elektronlar dış devrede bu şekilde aktı ve tuz köprüsünde de her zaman anyonlar anoda, katyonlar da katoda ilerleyerek kaplardaki yük denkliğini sağlayacaktır. Derişim pilleri her iki kaptaki çözeltilerin Molariteleri bu sıfır nokta beş molar, bu bir molar. Zamanla burası azalıyor, zamanla burası artıyor. Eşitlendiğinde pil durur. Anot ve katot yarı hücrelerini yazdık arkadaşlar. beş puanımızı aldık. Hangi yarı hücrede katyon derişimi artar? Hangi yarı hücrede katyon derişimi artacak? Katot kabında gördüğünüz gibi arkadaşlar katyon derişimi azalmakta. Anot kabında ise şu anot kabımız, şu da katot kabımız. Katot kabında da katyon derişimi artmakta. Onu da şurada ok işaretleriyle göstermiştim. Buradaki derişim giderek artacak. B kabındaki, A kabındaki de giderek azalacak. İkisi birbirine eşitlendiğinde tepkime duracak. Hangi yarı hücrede katyon derişimi artar? B yarı hücresinde katyon derişimi artar. A kabında katyon derişimi azalır. A kabına aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi nasıl değişir? O zaman pil potansiyelini etki eden faktörler devreye girdi. Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Net pil denklemimizi yazacağız. Gümüş artı gümüş artı bir. Yalnız burada molaritesini belirtmeniz gerekiyor ki hangi kap olduğunu anlayasınız. Bu bir molar eşittir e, gümüş artı gümüş artı bir. Bu ise sıfır nokta beş molar. E, evet. Bütün pil tepkimeleri egzotermiktir arkadaşlar. E, ısı açığa çıkartır, çıkartır bütün pil tepkimeleri. Aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi nasıl değişir? Tamam. Şimdi biz A kabına, şu kaba saf su ilave ediyoruz. Dolayısıyla molarite eşittir N bölü V yazarsak hacmi arttırmış, molariteyi azaltmış oluruz. Kimin molaritesini azalttık? Şuradaki gümüş artı birin molaritesini azalttık. Dengeye etki eden faktörlerden molarite azalırsa denge bunun molaritesini artırabilmek için giren tarafına doğru ilerler. Giren tarafına doğru ilerleyen bu etkiler pil gerilimini azaltır. Şimdi diğer şıkları da var. Onlara geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım D ve E şıkları var. Yazıları tekrar geri getirelim. İnşallah karıştırmazsınız. D şıkkında pil tepkimesi ne zaman sona erer? Onu da şekil üzerinde açıklamaya çalışmıştık. Her iki kaptaki molariteler birbirine eşitlendiğinde bu bir molarda zamanla azalacak. Bu sıfır nokta beş molarda zamanla artacak. İkisi birbirine eşitlendiğinde pil tepkimesi sona erer. Cevap olarak da molariteler eşitlendiğinde diyelim. Tuz köprüsündeki anyonlar hangi kaba doğru hareket eder? Arkadaşlar tuz köprülerinde ister olay elektroliz olsun ister pil olsun. Her zaman anyonlar anot kabına hareket eder. Anot kabı. Anot kabı da herhalde B kabıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, B kabıydı, bakarız şimdi. Katyonlar da her zaman katoda hareket eder. Katot kabına hareket eder. O da A kabıydı. Hemen bir kontrol ediyorum A ve B kaplarını. Evet, B kabı anot kabı. O zaman sorumuzun cevabı da bu şekilde oldu arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzda erimiş bakır iki nitrat tuzunu içeren sıvı. Erimiş bakır iki nitrat olduğuna göre bakır iki nitrat, bakır artı iki iyonları ve nitrat eksi bir iyonlarını içerecek. dokuz nokta altmış beş amperlik bir akım kullanılarak iki yüz saniye elektroliz edildiğinde katotta kaç gram bakır metalinin biriktiğini bulunuz. Geçen akım miktarı kulomp olarak e, I çarpı T'den yani amper çarpı saniyeden bulunuyordu. dokuz nokta altmış beş amper iki yüz saniye dediğine göre arkadaşlar bu da dokuz yüz altmış beş çarpı iki kulomp yapar. Ee, şuradan bakın arkadaşlar, bir Faraday doksan altı bin beş yüz kulomp. bir Faraday da bir mol elektron akımı demek. Dolayısıyla bir mol elektron akımı doksan altı bin beş yüz kulomba eşit olduğuna göre dokuz yüz altmış beş çarpı iki kulomp kaç mol elektron akıma eşit olur? Bu da dokuz yüz altmış beş çarpı iki bölü doksan altı bin beş yüz. Şunu on üzeri iki gibi yazdık. Şunlar gitti. on üzeri eksi iki, on üzeri eksi iki olarak yukarı çıktı. Yani sıfır virgül sıfır iki mol elektron akımı geçiyor demektir arkadaşlar. Bakır artı iki iyonları katotta değil mi? Bakırı toplanıyor. iki mol elektron alarak bakır katısına dönüşürler katotta. sıfır virgül sıfır iki mol elektron akımı geçtiğine göre iki mol elektron akımından bir mol bakır toplanıyorsa sıfır virgül sıfır iki mol elektron akımından sıfır virgül sıfır bir mol bakır toplanır. Bunun da bize gram miktarı sorulmuş. Bölü bakırın atom ağırlığı altmış dört olduğu için sıfır virgül altmış dört gram bu işlem neticesinde bakır toplanır. Beşinci sorumuzda seri bağlı iki elektroliz kabından birincisinde alüminyum klorür, ikincisinde ise X C L N tuzlarının eriyikleri bulunmaktadır. Birinci kapta sıfır virgül dört mol alüminyum. Yani biz buradan alüminyumun değerliğini belirleyeceğiz aslında. Alüminyum artı üç değerlikli, klor eksi bir değerlikli. Dolayısıyla birinci kapta alüminyum artı üç iyonları üç elektron alarak alüminyum halinde toplanacak. Diğer tarafta ise X C L N'de X artı N değerlikli, klor eksi bir değerlikli. Burada da arkadaşlar X artı N iyonları N kadar elektron alarak X katısına dönüşecek. Mantık şudur: seri bağlı kaplarda devreden aynı miktarda elektron akımı geçer. Mantık budur arkadaşlar. Birinci kapta sıfır virgül dört mol alüminyum metali açığa çıkmış. O zaman geçen elektron akımı miktarı bir nokta iki moldür. O zaman buradan geçen elektron akımı miktarı da bir nokta iki moldür. X sıfır virgül altı mol toplanmış X'ten. Bakın bir nokta ikiye sıfır nokta altı olduğuna göre bu ikiye bir demektir. Dolayısıyla N değerimiz ikidir. X'imizin iyon yükü artı iki. Bunun nitrat iyonu ile nitrat iyonunun değerliğini bilmemizi e, istemiş bizden. Oluşturacağı bileşiğin formülünü yazınız. İyonik yapılı bileşikler oluşurken değerlikler çaprazlanarak alt köşelere yazılıyor. Bir yazılmıyor. Kökün altına birden farklı bir rakam geliyorsa kök parantez içerisine alınarak yazılıyor idi. Dolayısıyla bileşiğimizin formülü X N O üç iki olur. Altıncı sorumuzda X, Y, Z ve T metallerinin aktiflik sırası bize verilmiş. Z metalinden yapılmış bir sokak direğini korozyondan korumak için katodik koruma yöntemine göre X, Y, Z ve T metallerinden hangileri seçilebilir? Arkadaşlar katodik koruma yönteminde koruyacağımız metalden daha aktif bir metal ortama konulur. Örneğin denizlerdeki gemilerde özellikle bu yapılıyor. E, geminin gövdesini oluşturan metal, örneğin demir metali ise demirden daha aktif bir metal geminin belli bölgelerine kurban elektrot olarak bağlanıyor. Daha aktif olduğu için demirden dolayısıyla oksijenle reaksiyona giren o oluyor. Reaksiyona giren o olduğu için demir, e, geminin gövdesi de korunuyor. Mantık bu. Dolayısıyla biz Z metalinden yapılmış bir e, direğimiz varsa o zaman bunu korumak için yanına katodik koruma için, kurban elektrot için X ve Y metallerini bağlamamız gerekiyor. Gerekçesini açıkladım. Bunu yazıya siz dökeceksiniz. Yedinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerin türlerini ilgili alana e, işaretleyiniz. İlgili alana işaretleyelim. Tamam. Organik, karbon, hidrojen, hidrokarbon tamamı organik. Karbon, hidrojen, oksijenden oluşan bir bileşik organik. Yapısında sodyum metali bulunduğu için iyonik yapılı anorganik. Karbon, hidrojen, oksijenden oluştu organik. Karbon, hidrojen, azottan oluştu hidrojen, siyanür. Siyanür içeriyor anorganik. Yani şöyle bir basit de bilgi verebiliriz. Siyanür içeren, karbonat içeren e, arkadaşlar e, metal içeren genel itibariyle anorganiktir diyebiliriz. Yani bunlar karıştırılıyor. Siyanür e, iyonu anorganik. Sekizinci sorumuzda karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşan bir bileşiğin altı gramının tam yanmasından normal koşullarda altı nokta yetmiş iki litre karbondioksit, yedi nokta iki gram H iki oluşuyor. Buna göre bileşiğin formülünü yazınız. Şimdi bileşiğimizin formülü belli değil. Yani ilginç olmuş. Karbon, hidrojen, oksijen kaba formül deseydi daha iyi olacaktı. Basit formül deseydi daha iyi olacaktı.
Yanlış bir yere bastım. Tamam. Karbon, hidrojen, oksijen yakıldığımız zaman, yaktığımız zaman karbondioksit ve H iki O açığa çıkartır. Şimdi arkadaşlar bu yapısında oksijen de bulunduğuna göre şunun kütlesi de lazım bize. Verilen değerlerin hepsi mole çevrilecek. Oksijen, karbondioksit ve H iki O için. Daha sonra bunlar katsayı olarak yazılacak. Ondan sonra reaksiyon denkleştirilecek. Mantık bu. Karbondioksit için normal şartlar altında hacim bölü yirmi iki nokta dörtten sıfır virgül üç mol yapar. Karbondioksit mol sayısı sıfır virgül üç mol. Bunu altına yazayım. Fakat kütlesi de lazım. Çünkü kütlenin korunumundan oksijeni de bulacağım ben. sıfır virgül üç mol karbondioksit gram miktarı bölü kırk dörtten gram miktarı yüz yirmi, on iki, yüz otuz iki, on üç nokta iki gram yapar. Bu bir de on üç nokta iki grammış, not olarak da şuraya yazdım. yedi nokta iki gram H iki O varmış. Onun da gramını bulduk. Onun da molünü bulalım. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü H iki O'nun molekül ağırlığından sıfır virgül dört mol yapar. Bunun da mol sayısı sıfır virgül dört molmuş. Şimdi bileşiğimiz altı gram olduğuna göre o zaman kütlenin korunumu kanunundan ne yapacağız? Oksijenin kütlesini bulacağız. on üç nokta iki, yedi nokta iki, yirmi nokta dört. Buradan altıyı çıkartınca on dört nokta dört yapar. Bu da oksijenin kütlesidir. Bunu da mole çevireceğiz. on dört nokta dört gram oksijen bölü oksijenin molekül ağırlığı otuz iki. Ee, dört. Buradan da arkadaşlar sıfır virgül kırk beş mol çıkıyor. Buraya da sıfır virgül kırk beş yazdım. Daha sonra bunu dört buçuk, bunu üç, bunu dört şeklinde katsayı olarak yazdım. Bunun katsayısı üç, bunun katsayısı dört, bunun katsayısı dört buçuk, yani dokuz bölü iki. Şimdi reaksiyonu denkleştiriyorum. Bunun katsayısı her zaman bir. üç tane karbon içerecek bileşim, sekiz tane hidrojen içerecek bileşim, üç kere iki altı, dört daha on yaptı, dokuz bölü iki çarpı iki dokuz yaptı. Bir tane de oksijen içerecek. Benim bileşiğimin formülü C üç H sekiz O'dur arkadaşlar. Yazılılarınıza hepinize başarılar dilerim. Yeniden görüşmek üzere.